Bir gün İstanbul'da küçük bir kafede oturmuş, sessiz bir anın tadını çıkarıyordum. Aniden genç bir adam masama geldi. Biraz gergin görünüyordu ama içinde kararlı bir şeyler vardı. Elinde yepyeni, pahalı bir fotoğraf makinesi tutuyordu. Şık gövdesi kafenin loş ışığında parlıyordu. Beni tanımış ve değerli eşyasını göstermek istemişti. Sanırım benim gibi deneyimli bir fotoğrafçıdan birkaç bilgece söz duymayı umuyordu. Bu son teknoloji ekipmanı almak için aylarca nasıl para biriktirdiğini anlattı. Bu harika kamerayla nihayet gerçekten harika fotoğraflar çekebileceğine ve gerçek bir sanatçı olabileceğine inanıyordu. Genç adama, sonra da süslü fotoğraf makinesine baktım ve hafifçe gülümsemeden edemedim. Coşkusu harikaydı ama dürüst olmak gerekirse odak noktası biraz yanlıştı. Teknolojiye, markaya ve fiyat etiketine o kadar takılmıştı ki, güçlü bir görüntünün sırrının makinenin içinde saklı olduğunu düşünüyordu. Tüm özelliklerini, megapiksellerini ve bir sonraki almayı planladığı özel lensleri sayarken sabırla dinledim. Katalogları ve incelemeleri incelediği açıktı. Ama dünyayı aynı yoğunlukla gerçekten inceleyip incelemediğini merak ettim. Bitirdikten sonra fotoğraf makinesini nazikçe ondan aldım ve ellerimin arasında çevirdim. Gerçekten de harika bir mühendislik eseriydi ama günün sonunda sadece bir araçtı, ışığı yakalamak için bir kutuydu. Doğrudan gözlerinin içine baktım ve sordum. Bu kamera dünyanın en iyi fotoğrafını çekebilir mi? Umut dolu yüzüyle hevesle başını salladı. Evet, dedi. Yapabileceğine inanıyorum. Sonra onu havaya kaldırdım ve dedim ki, tamam, o zaman dünyanın en iyi fotoğrafını şimdi çeksin. İkimiz de sessizce oturduk. Kamera hiçbir şey yapmadı. Sadece ellerimde duran cansız bir nesneydi. Genç adamın gülümsemesi soldu, yerini şaşkın bir ifade aldı. Ona ne göstermeye çalıştığımı anlamadı. Ben de bildiğim en basit şekilde açıkladım. Ona kameranın fotoğrafçıyı yapmadığını söyledim. Hikayeyi gören, anı hisseden ve düğmeye ne zaman basacağına karar veren, kameranın arkasındaki kişidir. En önemli araç pahalı makine değil, kendi gözleriniz, kalbiniz ve zihninizdir. Ona tavsiye ettim. En iyi makine yeterli değil. En iyi yaratmak için sahip olduklarınızı kullanmalısınız. Gerçek sihir sizden gelir, kutudan değil. bin dokuz yüz yirmi sekizde İstanbul'da harika bir Ermeni ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Babam Dadyar Güler, İstiklal Caddesi'ndeki Devai Eczanesi'nin sahibi, saygın bir eczacıydı. Kültürlü ve bilgili bir adamdı. Sanatı, edebiyatı ve tiyatroyu severdi. Evimiz her zaman ilginç insanlarla doluydu. Yazarlar, oyuncular ve düşünürler. Çok küçük yaşlardan itibaren dünya, yaratıcılık ve yaşam hakkında sohbetlerle çevriliydim. Babam benim ilk ve en önemli öğretmenimdi.
Bana sadece hastalıklar için ilaç vermekle kalmadı. Bana hayat tutkusu ve asla sönmeyecek bir merak verdi. Çocukluğum Beyoğlu'nun hareketli sokaklarını keşfetmekle geçti. Şehir benim oyun alanım ve okulumdu. Geleneksel anlamda özellikle iyi bir öğrenci değildim. Sınıfları sıkıcı ve kısıtlayıcı buluyordum. Gerçek dersler dışarıdaydı, kalabalık pazarlarda, sessiz ara sokaklarda ve karşılaştığım insanların yüzlerinde. Huzursuz bir çocuktum, her zaman bir macera arıyordum. Babam bunu bende anlamıştı. Beni asla istemediğim bir yolu takip etmeye zorlamadı. Bunun yerine, başkalarına alışılmadık veya pratik görünse bile ilgi alanlarımı teşvik etti. Eğitimimin deneyimlerimden geleceğini biliyordu. Çocukken birçok farklı şey denedim. Babam benim doktor ya da kendisi gibi eczacı olmak gibi saygın bir mesleğe sahip olmamı istiyordu ama gönlüm buna razı değildi. Bir süre bir film stüdyosunda çalıştım. Yerleri temizlemekten ışıklandırmaya yardım etmeye kadar her şeyi yaptım. Sinema dünyasına ilk orada aşık oldum. Hikayelerin ışık ve gölgeyle anlatılma biçimi beni büyülemişti. Perdedeki titreyen görüntüler bana sihir gibi geliyordu. Bu erken deneyim zihnimde bir tohum ekti, görsel bir araçla hikayeleri yakalama ve anlatma arzusu. Ancak fotoğrafçılık hayatımı ele geçirmeden önce babam bana çok önemli bir iş verdi. Eczanesi için borçları tahsil etmemi istedi. Bu görev beni İstanbul'un dört bir yanına, daha önce hiç görmediğim mahallelere götürdü. Çok zengininden çok fakirine kadar her kesimden insanla tanıştım. Hikayelerini dinledim, mücadelelerini gördüm ve sevinçlerini anladım. Bu sadece bir iş değildi. İnsanlık üzerine derin bir eğitimdi. Bana insanları müşteri ya da yabancı olarak değil, kendi eşsiz tarihleri olan bireyler olarak görmeyi öğretti. Bu empati, fotoğrafçı olarak çalışmamın temeli olacaktı. Babamın sanata olan sevgisi beni derinden etkiledi ve ilk gerçek tutkum tiyatroya oldu. Tiyatro dünyasında birçok arkadaşı vardı ve ben de zamanımı onlarla geçirmeye başladım. Yönetmen ya da oyun yazarı olmaya karar verdim. Türk tiyatrosunun efsanevi isimlerinden Muhsin Ertuğrul'un düzenlediği oyunculuk derslerine kaydoldum. İki yıl boyunca kendimi sahne hakkında her şeyi öğrenmeye adadım. Işıklandırma, set tasarımı, oyunculuk ve canlı bir seyircinin önünde duygu yaratma ve hikaye anlatma konularında bilgi edindim. Tiyatro bana dramayı, kompozisyonu ve tek, güçlü bir anın önemini öğretti. Tiyatro dünyasına dalmışken, babam bana ilk fotoğraf makinemi verdi. Basit bir otuz beş milimetre film kamerasıydı. Süslü bir şey değildi ama bir başlangıçtı. Ayrıca eczanede küçük, karanlık bir odayı karanlık oda olarak kullanmam için bana verdi.
Deneyler yapmaya başladım. Arkadaşlarımın, oyuncuların ve çevremdeki şehrin fotoğraflarını çekiyordum. Film geliştirme sürecinden, kimyasal banyoda boş bir kağıt üzerinde yavaşça bir görüntünün belirmesini izlemekten büyülenmiştim. Hiçbir şeyden bir şey yaratıyormuş gibi hissettim. Bir zaman parçasını yakalayıp onu kalıcı hale getiriyordum. Fotoğrafçılığa olan sevgim, tiyatroya olan sevgimle birlikte büyüdü. Her iki disiplinin de hikaye anlatmakla ilgili olduğunu fark ettim. Tiyatroda birkaç saat boyunca kelimelerle, hareketlerle ve sahnelerle bir hikaye anlatırsınız. Fotoğrafçılıkta ise tüm hikayeyi tek bir karede, tek bir donmuş anda anlatmanız gerekir. Bu zorluk beni heyecanlandırdı. Dünyayı potansiyel fotoğraflar dizisi olarak görmeye başladım. Her yüz bir hikaye anlatıyordu. Her sokak köşesi bir sahneydi ve her ışık huzmesi potansiyel bir spot ışığıydı. Kameramı her yere yanımda taşımaya başladım. Her zaman bir anı yakalamaya hazırdım. Sonunda bir seçim yapmak zorunda kaldım. Tiyatroyu seviyordum ama fotoğrafçılık beni daha güçlü bir şekilde çağırıyordu. Bir kamerayla dünyayı daha özgürce keşfedebileceğimi ve sadece bir oyundaki karakterlerin değil, gerçek insanların hikayelerini anlatabileceğimi hissettim. bin dokuz yüz ellide tiyatroyu bırakmaya ve tamamen fotoğrafçılığa adanmaya karar verdim. Yeni İstanbul adlı bir gazetede foto muhabiri olarak iş buldum. Bu benim ilk profesyonel adımımdı. Şehrimin, ülkemin ve dünyanın hayatını belgelemek için çıktığım yolculuğun başlangıcıydı. Her seferinde bir resim. Tiyatroda ışık, drama ve kompozisyon hakkında öğrendiğim dersler sonsuza dek benimle kaldı. Foto muhabiri olarak kariyerim tam anlamıyla başladı. Artık sadece kendim için fotoğraf çekmiyordum. Tarihi olduğu gibi belgeliyordum. Ele aldığım en önemli ve dürüst olmak gerekirse en zor olaylardan biri, bin dokuz yüz elli beş yılındaki altı yedi Eylül olaylarıydı. İstanbul'da korkunç bir şiddet ve yıkım gecesiydi. Kameramla sokaklardaydım, kaosu, korkuyu ve üzüntüyü yakalıyordum. Tehlikeli ve yürek burkan bir deneyimdi. Sanatı düşünmüyordum, tanık olmaya odaklanmıştım. İşim, ne kadar çirkin olursa olsun, gerçeği kaydetmekti. O fotoğraflar, yaşananların güçlü bir kanıtıydı. Gelecek nesiller için tarihi bir kayıttı. Bu erken deneyimler fotoğrafçı olarak felsefemi gerçekten şekillendirdi. Kendimi artık bir sanatçı olarak değil, görsel bir tarihçi olarak görmeye başladım. Benim için bir fotoğrafın bir hikayesi olmalıydı. Gerçek bir anı, gerçek bir duyguyu, bir yaşam parçasını yakalamalıydı. Güzel ama boş görüntüler yaratmakla ilgilenmiyordum.
Resimlerimin belge olmasını istiyordum. Ünlü bir şekilde dedim ki, ben sanatçı değilim. Fotoğrafçılık sanat değildir. Fotoğrafçılık zamanımızın görsel bir kaydıdır. Amacım, insanlığın bir arşivini oluşturmak, İnsanlara benim zamanımda hayatın nasıl yaşandığını göstermekti. İstanbul benim ana konumdu, sonsuz ilham kaynağımdı. Çalışmalarım fark edilmeye başlandı. bin dokuz yüz elli sekizde Amerikan şirketi Time Life Türkiye'de bir ofis açtı ve bir muhabir arıyordu. Fotoğraflarımı gördüler ve beni işe aldılar. Bu büyük bir fırsattı. Uluslararası dünyaya kapı açtı. Kısa süre sonra, efsanevi fotoğrafçılar Henri Cartier-Bresson ve Marc Riboud'un tanıtımları sayesinde prestijli fotoğraf ajansı Magnum Photos ile çalışmaya başladım. Magnum'un bir parçası olmak, artık dünyanın en iyi foto muhabirleri arasında olduğum anlamına geliyordu. İstanbul ve Türkiye fotoğraflarım, dünya çapında önemli dergi ve gazetelerde yayımlanıyordu. Bu görevler sayesinde İstanbul'un gözü lakabını kazandım. Şehri daha önce kimsenin yapmadığı bir samimiyet ve dürüstlükle fotoğrafladım. Ruhunu yakaladım. Haliç'teki balıkçılar, eski ahşap evler, buharlı vapurlar, kalabalık sokaklar ve günlük yaşamın sessiz anları. Sadece ünlü anıtları göstermedim. Şehri canlı kılan insanları gösterdim. Çalışmalarım sadece binalar ve manzaralar hakkında değildi. Dünyanın en tarihi ve güzel şehirlerinden birinin fonunda insanlık durumu hakkındaydı. Kameram insanların hayatlarına pasaportumdu. Sahip olduğum en güçlü anılardan biri, ünlü bir kişi ya da tarihi bir olayla ilgili değil, babamla yaptığım basit bir yolculukla ilgili. Yaşlanıyordu ve bana doğduğu köyü, Orta Anadolu'da küçük bir Ermeni köyünü ziyaret etmek istediğini söyledi. Çocukluğundan beri geri dönmemişti. Benim de onunla gelip yolculuğu filme almamı istedi. Ben de film kameramı aldım ve yola çıktık. Uzun bir yolculuktu, hiç bilmediğim bir hayatın hikayeleri ve anılarıyla doluydu. Çocukluk evini tekrar göreceği için çok heyecanlıydı. Sonunda vardığımızda hiçbir şey bulamadık. Köy yok olmuştu, tamamen yıkılmıştı. Evler harabe, sokaklar otlarla kaplıydı ve hayatın seslerinin olması gereken yerde sağır edici bir sessizlik vardı. Babam molozların arasında yürüdü. Yüzü derin, dile getirilmemiş bir hüzünle doluydu. Evini, kiliseyi, hatırladığı dünyanın herhangi bir işaretini aradı ama hepsi yok olmuştu. Kaybolmuş geçmişinin manzarasında yalnız bir figür olarak dururken onu filme aldım.
Kaydettiğim en acı verici ve önemli şeylerden biriydi. İstanbul'a döndükten sonra film rulolarını bir kutuya koydum. Onları izlemeye kendimi zorlayamadım. Anı benim için çok acı vericiydi ve babam için daha da öyle olacağını biliyordum. Kendime daha sonra, belki ikimiz de daha güçlü hissettiğimizde düzenleyeceğimi söyledim. Ama hayat, her zaman olduğu gibi yoğunlaştı. Görevlerim, seyahatlerim ve son teslim tarihlerim vardı. Film kutusu rafta durdu ve ben görevi ertelemeye devam ettim. Yıllar geçti ve babam vefat etti. Yolculuğumuzun filmini ona hiç göstermedim. Bu benim hayatımın en büyük pişmanlığı oldu. Hayatımdaki en önemli kişi için anlatmam gereken tek hikaye ve onu tamamlayamadım. Bana derin bir ders verdi. Genellikle dünyadaki tüm zamana sahip olduğumuzu düşünürüz ama öyle değiliz. Bu deneyim, şimdiki anın önemine olan inancımı pekiştirdi. Sahip olduğumuz araçlar ve fırsatlarla şimdi neyin önemli olduğunu yapmamız gerektiğini hatırlatıyor. Mükemmel zamanı bekleyemeyiz, çünkü asla gelmeyebilir. Hayatımın eseri, yakalanmış anlardan oluşan bir koleksiyondur. Ama en çok pişman olduğum, yakaladığım ama en önemli kişiyle hiç paylaşmadığım andır.